Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Fakat bu video yeni bir konu anlatımı olmayacak. Bu videoda aslında kanalımda çok fazla değeri bilinmemiş bir konu hakkında tekrar sizlerle birkaç analiz yapıp hani teori değil de grafik üzerinde nasıl çalışıyor bunları anlatmak için bir video çekmek istedim. Çünkü bence gerçekten yeteri kadar değer görmemiş bir konu. Belki sizlerin de dikkatini tekrar cezbeder diye çekmek istedim. Fraktal destekler arkadaşlar. Şimdi fraktal destekler bizim için, şimdi birazdan grafik üzerinde de net örnekler göstereceğim. Aslında önemli bölgeler. Bir sebebi olan bölgeler. Şimdi fraktal destek nedir? İlk önce hemen kısaca ondan bahsedeyim. Kendinden yukarıdaki mumlardan bahsedersek, kendinden sağda ve solda iki tane kapanmış, aşağıda kapanmış mum, aşağıda da kendinden iki tane sağda solda kapanmış mum. O videoya giderek daha detaylı inceleyebilirsiniz. Çok detaya girmeyeceğim burada. Yani kısacası biz nasıl mumlar görmek istiyoruz fraktal destekte? Şimdi ona bakalım isterseniz. Fraktal destek ve direnç genelde böyle görünüyor. Yani şuradaki bölge arkadaşlar, şunu şöyle tıklayayım da. Şuradaki bölge bizim için fraktal destek, pardon direnç bölgesi yukarıda olduğu için. Aynı şekilde aşağıda olduğu için de mumların renkleri önemli değil bu arada. Bu şekilde görünüyor. Bakın özellikle büyük zaman dilimleri içerisinde dikkat etmenizi istediğim bir özellik, bir yapı bu. Eğer bir yerde fraktal destek ve direnç varsa grafiğin solunda mutlaka gerçekten önemli bir bölge vardır. Yani buradaki fraktal direnç veya destekler kesinlikle önemsiz yerlerde oluşmazlar. Bunların buradan dönmesinin bir sebebi vardır. Dolayısıyla biz bu yüzden fraktal destek ve dirençleri benim sizlere tavsiyem büyük zaman dilimlerinde önemsemeniz. Şimdi görünümünden de bahsettim. Daha önce de dediğim gibi bununla alakalı bir video çekmiştim. Lütfen o videoyu da burada kartlara sağ üst kısmı ekleyeceğim. Fraktal destek ve direnç nedir? Orada iki videoya bakarak aslında konuyu tam bir şekilde öğrenebilirsiniz diyelim. Şimdi de örneklere geçelim isterseniz. Evet, şimdi grafik üzerinde fraktal destek ve dirençleri bir görelim isterseniz. Yani fraktal bölgeler nerede oluşmuş, neden oluşmuş? Bunlara bakalım. Herhangi bir grafik üzerinden bakalım bu arada. Mesela Bitcoin Bitcoin'i şöyle bir gerilere alalım arkadaşlar. Ya da şuradan bir oynatalım. Ya backtest yapmayacağım. Sadece size fraktal bölgelerin öneminden bahsedeceğim. Şimdi biz fraktal bulurken ne yapıyorduk? Kendisinden sağda ve solda kapanmış iki adet mum istiyorduk. Bu bulacağımız mum diğerlerinden düşükte veya yüksekte olacaktı. Mesela şurası bir fraktal. Değil mi? Fraktal direnç. Fraktal dirençlerimizi kırmızı olarak belirleyelim. Desteklerimizi de şey olarak belirleyelim. Yeşil olarak belirleyelim. Mesela sola doğru gidiyorum. Daha yakın. Mesela şurada bir fraktal bölge var. Sonrasında hatta bunu daha alt zaman dilimlerine yapalım ya. Şöyle mesela 4 saatlik zaman dilimine inelim arkadaşlar. Tamam. Bakın 4 saatlik zaman diliminde şurada fraktal, çünkü hani büyük zaman diliminde yeteri kadar örnek bulamayacağım. Hemen fraktal destek bölgeme bakıyorum. Fraktal destek mi? Evet, yeşil olarak belirttim. Sol tarafa iniyorum ve aşağıya doğru iniyorum. En yakındaki fraktal destek bölgem nerede? Fraktal mum daha doğrusu burada. Sonrasında burada. O videoyu lütfen izleyin. Gerçekten size yararlı olacaktır bence işlem kurgulamanızda. İlk konularda anlattığım için şu anda şöyle hissediliyor çünkü. Ya artık bir sürü şey öğrendim, bunları çizmeyeyim gibi hissediliyor ama öyle değil arkadaşlar. Mesela şurayı bizim için fraktal bir direnç bölgesi, kırmızı ile işaretleyeyim. Fraktal direnç, fraktal direnç, sola doğru, yukarıya doğru artık gidebileceğim yerler var mı? Bakayım, yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi buradaki fraktal destek ve dirençlerimi çiziyorum. Ben buradaki fraktal desteğimi çizerken nasıl çiziyorum? Diyorum ki burası benim için fraktal bir mumdu. Sağa doğru çektim. Fiyatın buraya geldiğinde destek olarak çalışmasını bekliyorum, değil mi? Çek sola doğru. Sola doğru çektiğimde fiyat buradan neden dönmüş? Şunlar birleştirdim. İki fraktalı birleştirdim. Sola doğru çektim. Fiyat buradan neden dönmüş? Günlük zaman dilimine geçip bakalım. Bakın aslında burası günlük zaman diliminde bir order block. Gördünüz mü? Yani yeni bir impulsif hareketin, yeni bir displacement'ın order block bölgesi. Peki benim buradaki fraktal bölgem neden buradan dönmüş? Yani neden burası fraktal? Şu fraktalın nereden döndüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası aslında daha önce fair value gap'miş, kırılmış ve burası artık inversion FVG. Aynı zamanda küçücük şurada görmüş olduğunuz bir breaker block var. Mesela başka örnekler, başka bir grafikten bakalım. Ne bakalım? Altın grafiğinden bakalım. Altın grafiğinde şöyle hangi zaman dilimine inelim? Bir saatlik zaman dilimine inelim ve gerilere doğru gidelim. Tamam mı?
Fraktal destek ve dirençlerimi belirleyeceğim. Sadece. Sadece fraktal ve destek dirençlerimi belirleyeceğim. Şimdi bakın. Burada bir fraktal direnç var mı? Hayır. Neden? Çünkü şu son mum hala kapanmadı. O yüzden şurası benim için bir fraktal direnç diyorum. Alttaki fraktal desteklere bakacağım. En yakın fraktal desteğim şurada. Küçücük bir yer. Küçücük bir yer. Sonra şurası bir fraktal destek bölgesi. Bunları yeşille göstereceğim. Destek oldukları için ayırt edebilmek adına yeşille göstereceğim. Şimdi sola doğru devam ediyorum. Fraktal destek. Okey. Fraktal destek. Okey. Şimdi pardon. Şimdi şunları bir çizelim. Destek bölgelerimizi bir çizelim. Mesela şurası bir destek bölgesi diyorum. Normal şartlarda fiyatın buraya geldiğinde destek olarak çalışmasını bekliyorum. Klasik ilk konularımızdandı bu hatırlarsanız. Aynı keza bunu sağa doğru çekiyorum ve diyorum ki buranın destek olarak çalışmasını bekliyorum. Çektim sola. Ne var burada? Yeni break of structure yapmamı sağlayan hareketin orijin bölgesi, yani mis gibi bir order block. Break of structure gerçekleşti burada. Yeni bir displacement ve buranın order bloğunun içi aslında. Peki şurası ne? Burada da bir bölgem vardı. Çektim sola doğru. Burası da benim destek bölgem ya. Ne var burada arkadaşlar? Daha önce benim için bakın şu bölgenin likiditesinin alınmasını sağlayan ve bana, özür dilerim, ve bana yeni bir tepe yapmamı sağlayan hareketin içinde, yani dealing range baktığımda ben bu bölgeye premium discount baktığımda tam bu bölgenin discount bölgesi. Peki 4 saatlik zaman dilimine geçeyim. Bu bölgelerin benim için başka bir anlamı var mı? Bakmadım. Sol tarafında herhangi bir şey yok. Günlük zaman dilimine geçiyorum. Bakalım buraların benim için bir anlamı var mı? Bakın arkadaşlar, burası, şu bölge benim için artık fair value gap'in neredeyse en dip bölgesinde. Fraktal destek olarak belirlediğim yer. Şimdi 4 saatlik zaman dilimine tekrar bakayım şu bölgelere. Bu arada grafikleri önceden hazırlamadım. Sizlerle beraber bakıyorum şurada. Bakın arkadaşlar, fiyat dediğim gibi burada yeni bir break of structure yaptığında bir order block bırakıyor ve aslında biz bu fraktal destek bölgesini belirlerken order bloğu belirliyoruz. Bir başka grafikte daha bakalım isterseniz buna. Mesela Euro USD herhangi bir zaman dilimine geçelim. 8 saatlik zaman diliminde görmediğim bir yere çekiyorum grafiği. Okey.
Şimdi burada biz 4 saatlik zaman diliminde fraktal destek ve dirençlerimizi belirleyelim. Sonra bunlar aslında bir anlamlı bölge mi değil mi onlara bakalım. En yakın fraktal destek bölgem nerede arkadaşlar? Burada. Fraktal direnç bölgem burada. Kırmızı ile işaretledim. Yeni fraktal destek direnç bölgem burada. Burada. Şimdi bunlar birbirlerine çok yakın alanlar. Tamam mı? Ama biz bunları nasıl çizmemiz gerektiğini zaten fraktal destek ve direnç konusunda biliyorduk. Çizdim. Bak hep fraktal mumları işaretledim. Şimdi bunları teker teker bir işaretleyelim ve destek direnç çizelim. Klasik destek direnç. Çektim. Direnç bölgem burası benim için. Çektim babacığım sol tarafa. Gördünüz mü buranın ne güzel bir SR flip olduğunu aslında. Aynı keza şurada. Fraktal mum. Çektim direnç olarak. Sola doğru çektim. Gördünüz mü? Keza burada. Fraktal direnç. Çektim. Sola doğru. Gördünüz mü burayı? Aslında bir breaker blok alanı içerisi. Çektim. Sola doğru uzattım. Bir saatlik zaman dilimine indim. Gördünüz mü buranın ne güzel bir SR flip alanı olduğunu? Günlük zaman dilimine geç. Babacığım. Günlük zaman dilimine geç. Aslında bana break of structure yapmamı sağlayan, yeni bir tepe yapmamı sağlayan hareketin order bloğunda gördünüz mü bu destek bölgelerinin nereye denk geldiğini? Şimdi peki ben bu videoyla ne kanıtlamak istedim? Arkadaşlar bazen konular ilerlediğinde diyelim ki harmonik, artık ICT, price action teknikleri, Elliott Wave, ondan sonra Photon, Order Flow, artık ne öğrenirseniz öğrenin. İlk bulduğunuz konuları lütfen göz ardı etmeyin. Bakın ben aslında ilk fraktal destek ve direnç videosunda size order bloktan işlem almayı, fair value gap'leri kullanmayı, SR flip'leri kullanmayı göstermişim. Şimdi anladınız mı olayı? Peki başka ne var? Mesela şurada bir fraktal destek bölgem var. Çektim sağa doğru. Aslında burası nereye denk geliyor arkadaşlar? Fair value gap içerisine denk geliyor. Daha da çektim. Daha da çektim sol tarafa doğru. Direnç, destek, destek, destek.
Sonrasında gördünüz mü? Tekrar destek. Peki benim bu yukarıdaki şu düşüşüm nereden kaynaklanıyor? Neden? Neden buradan düşmüş arkadaşlar? Aslında breaker blok alanı içerisinde direnç bölgemde daha önce, değil mi? Likidite aldı. Likidite aldıktan sonra tekrar aşağılara düştü. Yani size şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen ilk öğrendiğiniz, benim kanalımda en azından ilk önce öğrendiğiniz konuları göz ardı etmeyin. Onlar değersiz konulardı da şu anda değerli konuları öğrenmiyorsunuz. Onlar da değerli konulardı. Sadece şu anda konuşma dilimiz değişti. Biraz daha teknik dilde konuşuyoruz. Yani fiyat, özür dilerim. Fiyat neden buraya geldi test etti? Neden buraya geldi test etti? Ve oradan tekrar tepki aldı. Neden tekrar bu bölgeyi kullanıyor? Lütfen tekrar rica ediyorum. İlk konular sizin için ya çok basitti bunlar, artık yeni şeyler öğrenmem gibi hissettirebilir sizlere. Ama önemli konulardı. Özellikle fraktal destek ve direnç konuları bence büyük zaman dilimlerinde grafiklerinize çizmeniz gereken bölgeler. Mutlaka ve mutlaka grafiğinize çizmeniz gereken bölgeler. Mesela bir tane daha grafik bakalım isterseniz. Sonrasında konuyu bitireyim. Mesela GBP arkadaşlar. Şöyle görmediğimiz, hiç hareketinden haberdar olmadığımız yerlerde destek ve direnç çizelim. Buna da haftalık bakmışım, özür dilerim. Şöyle bak, mesela şuralardan bakalım. Fiyat. Ben şuralarda görmüş olsaydım fiyatı. Ne çizecektim? Destek bölgesi çizecektim, değil mi? Fraktal destek. Çek sağa. Gördünüz mü fraktal desteğin defalarca nasıl çalıştığını? Peki bu fraktal destek neden çalışıyor? Çek sola doğru. Hem SR flip hem buradaki fair value gap burayı defalarca kullanıyor fiyat. Yani bu fraktal destek bölgesinin burada olmasının mutlaka bir amacı var. Günlük zaman dilimine geç. Bak bu çizdiğim bölgeye şimdi. Gördünüz mü? Aslında bana yeni bir break of structure yapmamı sağlayan hareketinin orijin bölgesine yakın bölgeler buralar. Şurası neden fraktal? Neden fraktal bölge burası? Destek bölgem benim. Bak bana yeni bir higher high yaptırmış. Çek sol tarafa doğru, indecision candle ile uyuşuyor. Fraktal destek bölgem, direnç bölgem.
Çek sola doğru. Neden? Neden benim için burası fraktal? Gördünüz mü order blokla uyuşmasını? Başka fraktal destek bölgem. Küçücük ama fraktal destek bölgem. Normalde şunu bekliyoruz. Sağa geldiğinde çalışsın. Peki sola gel babacım. Gördün mü fair value gap alanını? Fiyat yeni bir break of structure, fair value gap'e hareket, sonra yeni bir tepe gerçekleştiriyor. Umarım bir şeylerin farkına varmanıza sebep olan bir video olmuştur. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Twitter'dan bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum.